Bir gün bir tane kırmızı başlıklı bir tane bir kız varmış. Anneannesi bile çörek getirecekmiş. Anası demiş ki anneannen gerek bu çörekleri götür demiş. Evden dışarı çıkmış. Tam çıkarken önüne Mercedes'le bir tane araba yanaşmış. Mercedes'in içinden bir tane cadı çıkmış. Cadı bagajdan çıkardı elmaları kırmızı başlıklı kıza vermiş. Kırmızı başlıklı demiş. Ya ya ben bunu yer miyim demiş. Ondan sonra kırmızı başlıklı kız almış elmaları sepetin içine koymuş. Anneannesi ile doğru yola çıkmış. Yolda giderken bir tane ayakkabısını yere düşürmüş. Farkına varmamış geri zekalı. Ondan sonra oradan bir tane peri çıkmış. La bak hele bak. La bak hele bak kırmızı başlıklı kız. Bak hele bak demiş. Kırmızı başlıklı kıza bakmış. Ondan sonra demiş ki saat on ikiyi geçme demiş. Eğer on iki, on ikiden sonra eve gelirsen demiş, çırılçıplak ortada kalırsın, bana söylemesi demiş. Ondan sonra kırmızı başlıklı kızı hadi oradan demiş. Hadi oradan demiş. Çıkmış gitmiş. Anneannesiyle doğru ilerlemiş. Anneannesinin kapısını gördükten sonra aklına şöyle bir soru gelmiş. La ben anahtarı cebime koydum mu acaba? La ben anahtarı cebime koydum mu acaba? La ben anahtarı cebime koydum mu acaba? Diye üç kere kendisine sormuş gerizekalı. Ondan sonra anlamış ki anahtarı cebine koymuş. Söylemiş ki he ben onu bazanın içinde unuttum herhal demiş. Neyse farkına varmış beyinsiz. Ondan sonra hemen çilingir Muhsin dayıyı çağırmış. Muhsin dayı gelmiş, kapıyı açmış. Eline sağlık demiş, parasını vermiş. Muhsin dayı yola çıkmış, geri gitmiş. Ondan sonra içeri girmiş. Orada bir bakmış ki evet o ne? Bir tane bir tane bir hayvan gibi bir şey atıyor. Kırmızı başlı kız demiş. La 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 demiş. Senin burnun ne kadar büyük la demiş. Demiş ki seni daha iyi görebilmek için demiş. <laughs> Demiş. Ne adamsın anneanne demiş. Anası demiş ki la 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 demiş. Senin demiş kulakların ne ne kadar büyük demiş. Demiş ki senin de senin de daha iyi. Seni de daha iyi koklamak için demiş. Kırmızı başlıklı kız da bir şüphe uyandırmış. Demiş bu benim nasıl anneannem olabilir demiş. Demiş la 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 demiş. Sen demiş neden bu kadar kıllı kıllısın la demiş. Demiş ki lan geri zekalı demiş. Ben kurdum kurt. Görmedin mi kurdum. Ağzını açmış dişlerini göstermiş. Ooo demiş anneanne ne kadar çirkinleştin la demiş. Ondan sonra kurt hemen birden üstüne doğru gelmiş. Kırmızı başlı kızı demiş ki tamam demiş, madem beni yiyeceksin demiş, önce şu elmaları kıtla demiş. Kıtla ki göresin demiş. Neyse kıtlamış. Kırmızı, kurt orada bayılmış. Böyle bir mide bulantısı, kurtta bir efendime baş dönmesi, yere doğru uzanmış. Ondan sonra kırmızı başlıklı kız başardım başardım diye sevinerekten geri zekalı. Sonra saat on ikiyi geçmiş, kırmızı başlıklı kız çırılçıplak kalmış. Kurt gözlerini açmış hemen demiş. Ho ho ne kadar seksisin, ne kadar seksisin kırmızı başlıklı kız demiş. Kırmızı başlıklı kız orada Diye ağlayaraktan kaçmış. Kurt kovalamış, kırmızı başlıklı kız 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 kaçmış. Ondan sonra oradan gelen kral bakmış ki yolda bir tane ayakkabı var. Demiş ki kesin demiş bu ayakkabının sahibi demiş. Çok güzel bir bayan demişti. Ondan sonra oradan kırmızı başlıklı kıza kurt geliyormuş. Yanlarından geçmiş. Kırmızı başlıklı kıza bakmış. Oo. Ho demiş. Bu ne ya demiş. Her yeri çırılçıplak. Ondan sonra kurt gelmiş. Kurtun, kurda bakmış şöyle bir aşk dolu ifadelerle gözlerini dikmiş kurta. Kurtun ayağını ayakkabının içine sokmuşlar. Kurt konuşam, konuşmayı bilmediği için, çünkü hayvan yarım akıllı geri zekalı bir varlık. Onun için hiç sesini çıkaramamış. Ayağına da oymuş, kurdu sevmiş, kurda aşık olmuş, kurtla evlenmişler. Ondan sonra kırmızı başlıklı kızın da halini ben bilmiyorum. Ne oldu, nereye gitti hiç bilmiyorum. Genel eve uğradı diyorlar ama hiçbir bilgim yok. Diğer bölümde size anlatacağım. Beni dinlediğiniz için, dinlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Dinlemeyenlerin de açıp da beni izlemeyenlerin de hepsinin Allah belasını versin.